Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf temel dini bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki sözcükleri aşağıdaki cümlelerle yer alan boşluklara uygun gelecek şekilde yazarak cümleyi tamamlayınız. Fıtrat, tebliğ, namaz, vacip, şirk, ibadet ve günah kelimelerimiz var. Bakalım ilk kelimemize, ilk cümlemize ne eşleştirmemiz lazımmış. İnsanın yaratılışına doğuştan getirdiği özelliklerine denir demiş. Bakın, insanın yaratılmasıyla birlikte hayatında olan ve bu değişmeyen yapıya biz insanın fıtratı deriz. Daha önce aile içerisinde bu kelimeyi duymuşsunuzdur. Bizim kültürümüzde de çok çok kullanılan bir yapıdır. Fıtrat kelimesi insanın doğuştan gelen özelliğidir. Unutmayın. Günde 5 vakit olarak kılınan farz bir ibadettir. Bakın, biz günde 5 vakit sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı zamanlarında ne yapıyoruz? Namaz ibadetini yerine getiriyoruz. Peygamberlerin Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara eksiksiz olarak bildirmesine tebliğ denir. Peygamberlerin sıfatları içerisindeki tebliğdir. Allah'ın emirlerini yerine getirmeye, yasakladığı bütün haramlardan uzaklaşmaya ibadet denir. Dinimiz İslam'ın yapılmasını kesinlikle yasakladığı eylemlere günah denir. Peki yapmasının karşılığında, Allah'ın emirlerini yapmamızın karşılığında kazandığımız iyi şeylere de biz ne deriz? Sevap deriz. Bu da hakkınızda bulunsun. İkinci sorumuza bakalım. Burada da doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız demiş. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak imanın ilk şartıdır. Doğru mudur? Doğrudur. Peki hocam, imanın şartları nelerdir? Sayalım imanın şartlarını. 1. Allah'a iman. Allah'ın kitaplarına iman, peygamberlere iman, meleklere iman, ahiret gününe iman, kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine iman şeklinde 6 tane iman maddemiz vardır. Hz. Musa son peygamberdir demiş. Yanlıştır. Son peygamber bizim de peygamberimiz olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam olacaktır. Allah bütün dualarımıza, seslenişlerimize karşılık verir. Doğrudur. Muhakkak ki Allah katında bütün dualar makbulünü bulur şeklinde ayet vardır. Unutmayın.
İslam tüm insanlara gönderilen evrensel bir dindir. Doğrudur. Bakın İslam'ı İngiliz'de okuduğunda anlayabiliyor. İslam'ı bir Türk de okuduğunda anlıyor. Bir Arap da okuduğunda anlıyor. Tabii kendi dillerinde ama bütün dünya dönemine 1400 yıl önce gelmiş bir din günümüzde de bize bilgi veriyor. Her yerde dua edemeyiz. Sadece belirli yerlerde dua ederiz demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Aklınıza her geldiği yerde, Allah'a yakın hissettiğiniz her yerde, tabii ki de bazı şartlar haricinde uygun olan her yerde dua edebilirsiniz. Şimdi geldik İslam'ın şartları maddeler halinde aşağıya yazınız diyor. Şimdi imanın şartları ve İslam'ın şartları vardır. İslam'ın şartları 5 adettir. Bunu unutmayalım. İmanın şartı ise 6 adettir. Peki hocam bunların farkı nedir? İslam'ın şartları dediğimiz sizin Müslüman olmanız için yerine getirmeniz gereken şartlardır. Yani yapmanız gereken ibadetlerdir olarak kabul edebilirsiniz. 1. Namaz kılmak. 1. Namaz kılmak. 2. Oruç tutmak. 3. Zekat vermek. 4. Hacca gitmek. 5 ise kelime-i şehadet getirmek. Yani eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu İslam'ın 5 şartıdır. Birazdan imanın şartlarını da yazayım arkadaşlar. Buranın ekran resmini almayı unutmayın. İmanın şartları ise birinci olarak Allah'a iman. Allah'a iman. İkinci olarak Allah'ın peygamberlerine iman. Peygamberlere iman. Meleklere iman. Meleklere iman. Kitaplara iman. Ahirete iman. Kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine kaza ve kadere iman da diyebilirsiniz. Kadere iman şeklinde olacaktır. Bakın İslam'ın şartları 5 tane, imanın şartları 6 tane. Buranın ekran resmini hemen alın ve geçiyorum. Devam ettik, şimdi test sorularımıza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi İslam'ın dayandığı tevhid inancına örnektir? Bakın İslam'ın dayandığı tevhid inancı diye bir kelime görüyorsanız bu tevhid inancı Allah'ın bir ve tek olduğu anlamına gelir. Yani tevhid inancı La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demektir. Daha doğrusu La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demektir.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bu da olabilir arkadaşlar. Görmedim mi ki Rabbim fil sahiplerine ne yaptı? Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Değil, dini yalan sayanı gördün mü? Ben size ne demiştim? Bir ve tek olmak. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aslında burada direkt şeyi söylüyor zaten. Eşheden la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Yukarıdaki İhlas suresinde Allah'ın hangi özelliğinden bahsedilmektedir? De ki o Allah birdir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Kul fallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu kufuven ehad. İhlas suresinden bahsediyor. Burada dikkat ederseniz bakın şuradaki bir yapı var. Onun hiçbir dengi yoktur. Yani onun bir başka hali yoktur. Onun eşi benzeri yoktur diyor bize. Her şeyi Allah'ın yarattığından, bundan bahsetmiyor. Ana fikir bu değil. Allah'ın her şeye gücünün yetmesinden, Allah'ın her yerde olduğundan değil, Allah'ın eşi ve benzeri olmadığından bahsetmiş İhlas Suresi. Alt tarafta da yine İhlas Suresinin Türkçe mealini görebiliyorsunuz. Yukarıda anlam verilen sure aşağıdakilerden hangisidir? Kul fallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu kufuven ehad. Yani diyor ki bize Türkçe mealinde de ki o Allah'tır, bir tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Bu da İhlas Suresi olacaktır. Şimdi geldik 8. sorumuza. Doğruluk iyiliğe, iyilik cennete götürür. Yalan kötülüğe, kötülük cehenneme götürür. Yukarıdaki hadiste Peygamber Efendimizin hadisidir. Boş bırakılan yere hangi şık gelmelidir? Doğruluk iyiliğe, iyilik cennete götürür. Yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. İyilik ve kötülük şeklinde olacaktır. 9. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İslam dininin temel özelliklerinden birisi değildir? Şimdi İslam dininin temel özelliklerinden bahsediyor. İslam evrenseldir. Doğru mudur? Doğrudur. İslam 1400 yıl önce de, 500 yıl önce de, günümüzde de, bundan 1000 yıl sonra da herkesin kullanabileceği bir dindir. İslam vahiy kaynaklı mıdır? Evet. Cebrail aleyhisselam aracılığıyla vahiyler gelmiştir. İslam sadece Arapça bilenlerin anlayabileceği bir dindir. Bakın evde Kur'an meali varsa, Kur'an meali dediğimiz yapı Kur'an'ın Türkçe mealidir. Yani Türkçe'ye çevrilmiş halidir. Sadece Arapça bilenlerin anlayabileceği bir din değildir. İlla Arapça bilmenize gerek yoktur. Türkçe meali de olur. İslam akla önem verir demiş. Doğrudur.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir duasında Allah'ım selam olan sensin ve esenlik de sendendir diye dua etmiştir. Yukarıdaki hadiste Allah'ın hangi ismi aşağıdaki şıklarda geçmektedir? Bakın burada zaten direkt cevabını vermiş. Selam sensin, esenlik de sensin demek zaten el selam. Allah'ın güzel ismi Esma-i Hüsna içerisinde el selama karşılık gelmektedir. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım gerçekleştirmişizdir. Bu sınavdan beklediğimiz not bir cızgı, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.